Yönetim kurulu arkadaşlarımızla, dedelerimizle, zakirlerimizle. Sizler de takdir edersiniz ki yalnız başına hiç kimse hiçbir şey yapamaz.
Kesinlikle öyle.
Toplumun olmadığı yerde, birliğin olmadığı yerde, bütünlüğün olmadığı yerde başarı olmaz. Ee, şimdilik buraya kadar diyelim mi? Yoksa çenemizi açmışken konuşalım.
Tabii tabii yok yok şimdi tabii konuşacağız ama onun öncesinde de Bekir GÜLER ne iş yapar? Özel hayatında ne işle meşguldür?
Bekir GÜLER özel hayatında e, bir iş yeri sahibiyim. E, tekstil yıkama fabrikamız var. E, aynı zamanda birazcık da siyasi kimliğimiz var.
Onu da söyle o zaman. Ekranları başındaki dostlarımız
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Küçükçekmece'de belediye meclis üyesiyim.
meclis üyesiniz aynı zamanda.
Meclis üyesiyim. Bir siyasi kimliğimiz de var ama burada tabii siyasi kimliğimizle değil, e, dini kimliğimizle, Aleviliğimizle, cemeviyle buradayız. E, ya,
Peki. Tamam başkanım. Yine dedelerimiz var. Maşallah bu iki tane dedemizle birlikte geldiniz. O zaman e, yoğun bir şekilde Aleviliği de konuşacağız. Dedeliğimize konuşacağız. Ali dedem hoş geldin. Kısaca seni de tanıyabilir miyiz dedem?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Ee, bu programı bize fırsat verip yaptığınız için sizlere saygı, sevgi sunuyorum. Tabii ki konumuza geçmeden önce bugün sizin de söylediğiniz gibi bugün Babalar Günü. Ee, bütün babaların Babalar Günü'nü kutluyorum. Ee, bütün babaların ellerinden öpüyorum. Ee, babamın da e, benim buraya geleceğimden haberi var. Şu anda ekran başında bizleri izliyor. Onun da ayrıyetten ellerinden öpüyorum.
İzliyorlar.
Saygılar, sevgiler sunuyorum. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben de Tokat e, Reşadiye Büşrüm beldesindenim.
Evet.
E, kendim e, servis taşımacılığı yapıyorum. E, servis taşımacılığı yaptığımdan dolayı benim e, bu dini hizmetleri yapma açısından çok zamanım, vaktim var. Bu konuda çok şanslıyım. Hacı Bektaş Veli'nin dediği gibi halka hizmet, hakka hizmet, hak için hizmet eden canların hizmetleri kabul olsun. E, bu yola aşığız. Bu yola hizmet etmek için e, dedelerimizle birlikte var gücümüzle hizmet yapmaya devam edeceğiz. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. E, bu zamana kadar biz kolay kolay gelmedik. Yandık, yakıldık, kesildik, asıldık. Ama Ehl-i Beyt'in yolundan hiçbir zaman için dönmedik. Hani Pir Sultan'ın bir dörtlüğü var diyor ya, koyun beni, hak aşkına yanayım, dönen dönsün, ben dönmezem yolumdan. Dönüp de yolumdan mahrum mu kalayım, dönen dönsün, ben dönmezem yolumdan. Bizler yolumuzdan dönmeyeceğiz.
Allah Allah. Allah Allah dedem.
Bizim dedelerimiz, pirlerimiz, ecdatlarımız bugünlere kadar bizleri getirdi. Bu ışık bu zamana kadar hiç sönmedi. Bundan sonra da sönmeyecek. İkitelli Cemevi'nde görev yapmaktan mutluyum, huzurluyum. Bütün canlarımıza aşığım, bütün canlarımızı çok seviyorum. Hizmet etmek için gerçekten aşk ile hizmet ediyoruz. Toplumumuza, canlarımıza, çoluğumuza, çocuğumuza güzel bir yarın bırakmak için mücadele veriyoruz.
Bir atasözü vardır derler. Bir yılını düşünüyorsan pirinç ek, on yılını düşünüyorsan ağaç dik, yüz yılını düşünüyorsan insan yetiştir. Bizim amacımız insanlarımızı yetiştirmek. Bizim amacımız toplumumuzu yetiştirmek. Mürşitlük kolay bir mesele değil.
Allah Allah.
Mürşit, eyvallah.
Konuşacağız dedem. Konuşacağız, yine konuşacağız.
Evet.
Mehmet dedemizi de tanıyalım. Mehmet Yücel dedemiz. Buyur dedem.
Evet, ben de hepinize yine aşkın yazılarımı sunuyorum. Ee, Babalar Günü'nü kutluyorum. Bütün babaların ellerinden öpüyorum. Tabii ki e, baba ve anne çok önemli. Hem Kur'an-ı Kerim'de de bahsediyor. Çünkü anne hakkı biliyorsunuz Allah hakkı, baba hakkı peygamber hakkı. Onun için bir gün için babalarınızı değil, annelerinizi değil, sadece anneler gününde, babalar gününde değil, diğer günlerde de annelerinizi, babalarınızı sorun, onları gözetleyin. Çünkü insanın iki türlü çocukluk çağı vardır. Birisi doğduğu zaman o baba anneleri sizi yetiştirir. İkincisi de annenizin babanızın çocukluk çağlarıdır. Onun için de sizler de yaşlandığınız o anneleriniz babalarınıza o çocukluk çağında asla ona öf demeyin. Tabii ki ben de Reşadiye, Karşıkent, eski ismi Muday köyündenim. Tabii ki biz bu gelenek, geleneği edeb erkanı ecdatlarımızdan yeteri kadar gördük. O metropol şehirlere, buralara geldik. Tabii burada da bu cemevlerinin açılmasıyla beraber, hatta açılmadan önce biz İkitelli'de, ben seksen altıda geldim.
Evet.
O burada saygı duyduğum, şu anda sağ olanlara Allah uzun ömürler versin. Hakka yürüyen o büyük dedelerime de Allah kanı kanı rahmet etsin. Çünkü biz evlerde yapıyorduk bunları zaten. Ama cemevlerimizin açılmasıyla birlikte metropol şehirde artık bu görevin bizlere düştüğünü burada gördük. Onun için de elimizden geldiği kadar, gücümüzün yettiği kadar bildiğimizin alim olduk, bilmediğimizin cahil olaraktan bu yola aşk, aşkla kollarımızı sıvadık. İnsanlarımıza, toplumumuza bir şeyler vermeye çalışıyoruz. Bunun için de mücadele ediyoruz. Tabii ki yine Kur'an-ı Kerim'in İsra suresinde belki ileri konulara yine değineceğiz. Çünkü Kur'an-ı Kerim diyor ki, insanları ben huzuru mahşerde büyükleriyle sorgulayacağım diyor. Öyleyse Nesimi de diyor ki, ey Nesimi, can Nesimi, bil ki hak aynımdadır ama bu hakların, bu insanların günahları ulemaların boynundadır diyor. Bunun için de ulemalar, bizler dedeler olarak, diğerler hocalar olarak hangi ilim sahibi olursa olsun Kur'an'ı doğru anlayacağız, Ehl-i Beyt'i doğru anlayacağız. Allah'ın asla onun kulluğundan, peygamberin hümmetinden, Ali'nin talipliğinden, Ehl-i Beyt'in yolundan ayrılmayacağız. Aşkla, şevkle, aynı bir mumun nasıl eriyip sonuna kadar eridiğini bildiği halde ışık vermiyorsa, biz de gözümüz yumuluncaya kadar bu ışığı sonsuza kadar götürmeye devam edeceğiz sevgili canlar.
Peki dedem.
Vallahi konuklar dede olunca bunları susturma, dedeleri susturmak da maşallah zor. Peki dede, bir iki cümleyle köyde dedelik yaptın mı Anadolu'da, Tokat'ta?
Tabii ki e, köyde ben kendim olarak bir posta oturmadım.
Evet.
Ama babamın dedeliğini, babam zakirlik yapardı.
Evet.
Allah kanı kanı rahmet etsin. E, diğer o dedelerimizin dedeliğinin cemlerinde bulundum. Biz ambar üstünde, biliyorsunuz ambar üstünde oturduk. Büyük dedelerimiz yerde, köy evlerinde yapardı. Tabii ki aslında oradaki güzellik, birlik, beraber biraz daha güzeldi. Çünkü metropol şehirde insanlar biraz, buradan üzülerek söylüyoruz, maddiyete biraz çok değere kaç-, kaçtı. Bir de hepimiz farklı bir semtlerde oturuyoruz. Onun için tabii ki köyde de biz zaten oralardan gördük.
Peki.
Bu aşkın ışığını, közünü oradan aldık.
Peki dedem.
Yani.
Peki. Orada da yaptınız, en azından gördüğünüz cemlere katıldınız. Yine sohbet edeceğiz ama şu an bizi arayıp mesajlarını ileten Korulu Köy Dernek Başkanımız Sefer Yıldırım. Sefer abim de başkanım. Üzeyir abi de aramış. Bir arsa için konuşmuşlar. Onu da tez zamanda inşallah Korulu Köyü Derneği'ne de hayırlısıyla bir arsa kazandıracaklar herhalde, öyle gözüküyor. Aynı zamanda Babalar Günü de kutluyor Sefer Yıldırım. Erbaa Dernekler Federasyonu Kurucu Başkanı Hüseyin Çamiçi bizi izliyor. Çok değerli abim sağ olsun. Gerçekten dernekçi bir abimiz. Babalar Günü'nü kutluyor. Sağ olsun, var olsun. Şu an yine bizi ekranları başında izleyen Acıbadem simitçisi bizim de sokağa sürekli geliyor. Simitçi dayıya da buradan selam olsun diyelim. Bir de başkanım programımızın yedekleri alınıyor. Sosyal medyada, Facebook'ta, YouTube'da paylaşılıyor. Bunu da yapan İlhan Özdemir abim Ankara'da kendisi, çok teşekkür ediyorum. Gönüllü yapıyor bu işi. Daha doğrusu biz programdan çıkmadan, belki de evimize gitmeden programın yedekleri sosyal medyadan bütün dünyayı, hani ekranları başında televizyonda izleyemeyen dostlarımız da sosyal medyadan, Facebook'tan takip etmiş olacaklar, bilgimiz olsun. Yine Ercan Özen kardeşim benim de menajerim. E, nihayetinde yazında programımız var, sunuculuk faaliyetlerine devam ediyoruz bir taraftan. Ercan Özen kardeşime de teşekkür ediyorum, sağ olsun. Yine bayramın birinci günü Tokat Zile Yayla Kent'te olacağız, Kınalı Ali etkinliklerinde. Bayramın ikinci günü on sekiz Temmuz'da Sokutaş'ta, Erbaa Sokutaş'ta Su Festivali'nde olacağız. on dokuz Temmuz'da da bayramın üçüncü günü Yağmurlu, Uzun Çimen Yayla Şenliklerinde olacağız. Ağustos'un dokuzunda Erenliköy Er Mahmut Dede törenlerinde olacağız. otuz Ağustos'ta da Aziz Baba törenlerinde olacağız. Programı hazırlayan kardeşim Ercan Özen'e de teşekkür ediyorum. Bayram Tosun muhtarım da bizi izliyor. Kendisine teşekkür ediyoruz. Seslerimizde sorun yok değil mi arkadaşlar? Bir değiş daha alalım. Evet Rukiye kardeşim, senden bir değiş alalım.
Kimse bana yaran olmaz, yar olmaz. Mertlik hırkasını giydim giyeli. Dünya bomboş olsa bana yer kalmaz. Ben sana muhabbet duydum, duyalı, duyalı, duyalı. Ben sana muhabbet duydum, duyalı, duyalı, duyalı. İmanım hükümdar benliğim esir. Ehli beyti sevdim dediler kusur. Kimi korkak dedi, kimi de cesur. Kurd ile kuzuyu yaydım yayalı, yayalı, yayalı dost. Kurd ile kuzuyu yaydım yayalı, yayalı, yayalı dost. Kimi benden kağıt hüccet arıyor, Bilmeyen dip dedemi soruyor. Dostlar ölümüme karar veriyor. Sefil Selimiyim dedim diyelim, diyelim, diyelim. Dost. Şah Hüseyin'e gönül verdim, vereli, vereli, vereli. Dost.
Teşekkürler. Yüreğine sağlık. Çok teşekkürler. Başkanım, Cemevi, İkitelli Cemevi. Bir kere İstanbul'da yaşayıp da hala İkitelli Cemevi'ne gitmeyen dostlarımız da vardır. Bir kere İkitelli Cemevi tam olarak nerede bir onu söyleyelim ve İkitelli Cemevi'nde neler yapıyoruz?
İstanbul'da yaşayıp da demeyelim de İkitelli cemevine gitmeyen varsa çok büyük bir şanssızlık içindeler.
İşte onu gidersinler bir an evvel.
Yani İkitelli Cemevi, e, bunu gururla söylüyoruz. Herhalde Türkiye'deki en ender cemevlerinden bir tanesi. Cem salonumuzla, konferans salonlarımızla, toplantı salonlarımızla, cenaze hizmetleriyle biz çağın şartlarına uygun, çağın giderlerine uygun çok güzel bir cemevi yaptığımızı düşünüyoruz.
Evet.
Daha güzel olabilir miydi? Tabii ki olabilirdi. Ama siz de takdir edersiniz ki teknoloji e, her geçen gün farklı ilerliyor. İkitelli Cemevi'nin temeli bin dokuz yüz doksan altıda atıldı.
doksan altıda. Evet.
Evet, eski bir cemevi. Tabii o zaman e, çağın bu kadar teknolojisi, bu kadar mimari e, çizimleri siz de takdir edersiniz. O zamanki şartlarımız daha zordu. Mevcut mimari yapıya uygun e, şartları en iyi nasıl e, dizayn edebiliriz? Gerçekten İkitelli Cemevimiz çok aktif.